Adamlar ne diyeyim ama.
Ama gayet iyi Mert. Adamlar bayağı iyi. Mert bakalım sen ruhunu onları tutabilecek mi?
Zaten şöyle bir şey açıyorum.
Good night yazıyor öyle.
Nasıl böyle bir şey gerçekleşebiliyor? Burası güvenli. <laughs> Kürşat'a bak nasıl duruyor ama.
Ananı sikeyim. Öldüm amına koyayım.
Bunu bir altı falan alayım.
Olur. Ben... Hadi artık oğlum biz oynamıyoruz ya.
FETÖ darbesi gibi olmaz
Oyunum açılıyor.
MP Orada part.
Ben bir şey gördüm ya. Montaigne'in zırhı var ya. Onun Black Ice'ı var.
Evet.
Milliyetçi hurda ne?
Onu yeni gördüm ben lan.
MHP oğlum.
Hemen oldu bak.
Evet drone'um var kanka, istiyorsan bakabilirim orada.
Bakın şu cam kırık. Anasını sikim, orayı ne ara kırdı?
<laughs> Şu cam kırık.
Adam kırmış camı.
Oy!
Ya oğlum böyle ya. Bu nasıl bir vuruş oğlum ya?
Sol alttan da.
He.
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 Kepkan alacağım ben ya.
Kepkan.
Ben aldım.
Kepkan. Kepkan.
Kepkan.
Al armor at, armor at içinde.
Çok bekliyorsun armoru ya. Samet.
Girdi gitti.
Sırayla sırayla. Ben vurdum sırayla. Öyle değil.
Neyle vur? Hayır,
Kalsın böyle. Böyle kalsın, bekle. Hiç sesinizi çıkartmayın. Drone vuruldu.
Tamam, armor atsın böyle oynayın. Twitch yap, tamam Twitch drone yap.
Aynen.
Yeni karakterin drone'u yap.
Kalkan nereye atsam?
Armor armor armor. Oğlum 7 canım kalmış. Kim bana vurdu?
Kanka mertcan vurdu. Mertcan vurdu.
Siktir et, ne alaka?
Flores drone'la öldüm.
Niye vurdunuz oğlum?
Flores
Ahmet'e sor amına koyayım. Bizi suç atma. Ahmet'e sor.
7 hangi drone hangi?
Flores Drone var ya.
Yeni karakter yeni.
Patlatıyor ya.
Oğlum yettiği kadar ne ara indirdi?
Yetti.
Kanka.
<laughs> Ne diyor lan?
Mertcan doğru söyle işte, sen vurdun amına koyayım.
Lan yürü git.
Orospu çocuğu.
Hayır troll.
Çete bak.
Orospu çocuğu.
Ori orosu.
Lan hesap bul hesap. Bulayım mı ben sana?
Fine. Tell me when does the time brought the man is jack.
2 3 açın.
Lan ne? Esat.
Ay amına koyayım ya. Oğlum ben böcek görmek istemiyorum artık.
Rize'ye gitme o zaman abi.
Oğlum sikim ekrana bir şey.
Altı bana buraya, altı bana, altı bana buraya. Altı burasına buraya.
Aldım lan.
Bizim takıma gelen bir adam. Hodrik Arkip mi? Adamın 1600 saati varmış ama. E-sporcu geldi ama.
Ne diyorum ya oğlum?
Heyecan.
Gördün mü Yasin benim? Şu adam orada olmasın diğerini öldürdüydüm yani.
Gördüm. Bacağının arasına sıktın oğlum. Yok. Baba Deagle oynayacak. Adam CT'den dolanıyormuş bana bıçağı. Ana.
Gene.
La beni kör etmeyeceğiniz adamı kör edeceğiniz.
Oğlum ben oyunda yokum, ben nasıl çözerim?
Abi çöz.
Samet, please. Samet.
Lan sana çocuk.
Kaç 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 kaç.
Çocuk adam. Dam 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 çocuk adam.
<laughs> Beni mutlu lan.
Özgür ya.
Niye 360 Özgür gel lan. Oğlum ben orada nasıl ölmedim lan, hani BF'de bir yer var ya.
Oy,
Helal lan.
Kendini koruma ateşi açtım ya.
Sen
O seni korudu işte. La ben yine vurdum.
Ne oluyor Ahmet?
İşte şey yapıyoruz.
Geliyorlar geliyorlar.
Araba.
Geliyorlar, pis geliyorlar.
Hepsi burada.
Yasin önüme.
Geldi bir tane daha geldi.
Solu vur.
Çok korkunç geldi, bir tane daha geldi, bir tane daha var.
Oğlum iyi savunduk ha.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Flash attı bakma.
Bu kim bizden lan?
Oğlum çok güzel savunduk lan.
Aha bu neydi ya?
Allah.
Bir kere geldi.
Hariç hepsini öldürdüm. Return of Monkey.
Lexi beni bir kere öldürdü.
Rainbow büyüktür all.
Hayır hayır.
Fenerbahçe küçüktür o.
Sen sonuncu büyük değil.
Ha doğru.
Burada aim koy bekle ama. Ben de öldüm.
Tutun bana.
Lan kimi tuttum ben, bırak beni. Lan beni bırak.
Birlikteydik.
Kürşat anladın mı İnci?
Kanka ne yaptın ki ya, şakayı anlayamıyorum ben.
Beni arıyor, hala beni arıyor bak.
Biraz düşün
ekrandan ona bakıyorum. Yani. Oğlum bak kaç 350 derece döndün, o sonun onu dönsen göreceksin ama bak.
350 derece.
Lan sikim ikisi de orada. Şu sol sağ, şu sol sağ. Lan! Solda solda biri solda biri sağ.
Sarı.
Sizin ben amanıza koyayım.
Adamı işkence çektirdim.
Oğlum yazık la. Ölmek istemezdim la.
Bir birim yedi, bir jet yedi. Ahmet geldi, altında biri var. Lan o ne?
La bunu
T-Base.
Önündeki adam vurmuyor ki.
T-Base, T-Base.
Çıktı çıktı orada.
Gördün abi, adam bir şey attı.
Kamera devre dışı.
Öldü. Bekle, pikleme, pikleme.
Sende.
Pikleme oğlum, çözmeye başladığında piklersin ya.
Malla bu böyle. La duran şeyi vuramıyor mu? Mal ya.
Helal.
Oğlum adam bırakmıyor ki, salak mı oğlum bu herif?
Gördün abi. Atma atamadık.
Çöz la, çöz çöz çöz. Kırıyor. Ha sağda şurada.
Sarıda sarıda. Sakin olun vallahi, sakin olun.
Nerede kalmıştım?
Ulan çok pis gaza geldim.
Tamam gelin şunu yapalım gel gel. Ahmet nerede?
Geliyor.
Haydi.
Oğlum ne oldu biliyorsunuz mu?
Çok yüksek bir ses çıkıyor. Bir de kafası geliyor.
Şu güzelliğe bak.
Sohbet muhabbet ya köşede Atatürk'le birlikte.
Ulan.
Bu arada Atatürk var.
İsim soy isim soruyor kanka. Şöyle fotoğrafımızı çekin lan.
Aa, poz veriyor, poz veriyor.
Çek çek şöyle çek.
Dur dur poz ver. Abla poz ver abla.
Şöyle yanına geçeyim.
Geçin beyler. Tamam.
Öndekiler çocuklar.
Işığı da kapatın beyler.
Sevgiliyiz biz ikimiz.
Işığı kapatın. Hop. Peki poz veriyor, poz veriyor. Verdi poz, bir yanda verdi. Hop aldım. Tamam. Teşekkürler ablacığım, öpüyorum ellerinden.
Geç Hidayet geç. Sen de
Ben solo, ben solo. Beni sola çekin beyler. Beni sola çekin ablayla.
Şöyle.
Sana bakıyor beyler.
Işığı ben tutuyorum.
Işığını kapat Hidayet. Ben de Tutun biriniz ışığı.
Şuradan ışık. Şuradan.
Lan istediği kadar full olmasın, çıkması lazım abi. Ananı!
Ya kanka ben artık sıkıldım ya.
Alacak ya.
Alın yiyin beyler.
Kayın da ben de yiyeyim lan.
Allah'ına koyayım, önümden mi alıyorsun? Ay!
Ters yapmışız ya.
Yok öğrenememiş diyorsun.
Lan Mertcan lokasyon doğru da
Nasıl vurayım kanka? Nasıl vurayım Allah aşkına?
Cross koy, bekle bir. Adam ayağı görünüyor.
Çok konuşuyorsunuz anlamıyorum.
Kanka hayır ya. Ense ense yapacak bir şey yok.
Bir de sen beni niye öpüyorsun oğlum?
Gir kanka. Sıkıntı yok ya.
Yok oğlum.
Helal Lan ne yapıyorsun?
Helal lan. Oğlum From ne yapıyor?
Kaan orada glove var, dikkat et kendine bak. Ay!
Amına koyayım, kulağım patladı.
Oğlum ne oluyor?
Ne oldu anlamadım.